Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji İnceleme Eğitim kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlere Windows'ta duvar kağıdı nasıl değişir, aynı zamanda görüntü ayarları hakkında bilgiler vereceğim. Görüntü ayarları diyoruz. Daha sonra ekran ayarlarınızı düzenleyin diyor. Birinci ekran var, ikinci ekran var. Ekran sayısı çözünürlük durumlarına göre bazen burası küçük, bazen burası büyük olabiliyor. Gözünüz yorulmasın derseniz gece ışığını açıyorsunuz. Windows H D Color'da buraya girmenize gerek yok. Ölçek ve düzen diyor. Bakın burası yüzde yüz, yüzde yirmi beş, yüzde elli. Burayı yüzde elli yaptığınızda ikonların ve şuradaki değerlerin hepsi büyüyor. Ve daha rahat, özellikle L C D, L E D T V'ler için bağlandığında uzaktan görmeyi daha rahat sağlar ve mouse'u daha rahat hani ikonlara getirmenizi sağlayabiliyor. yüzde yüz, yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş olarak seçeneklerimiz var. bin dokuz yüz yirmi bin seksen olarak şu an geçici olarak kullanıyorum. Şu an normalde televizyonum dört K, dört K'ya bağladım. Bazen ikinci monitör olduğunda bunları yatay, yani dikey olarak pivot ekran dediğimiz olay, dikine kullanmak istediğimizde ekranı döndürebiliyoruz. Şu an denemiyorum kayıt bozulmasın diye. Şimdi bu ekranları yinele, bu ekranları genişlet, yalnızca bir üzerinde göster ve yalnızca iki üzerinde göster. Bu seçeneğin kısa yolu aynı zamanda Windows tuşu ve P tuşu olarak gelmekte. Sadece bilgisayar ekranı, yinele, uzat, sadece ikinci ekran. Yinele dediğimizde aynı ekran, iki tane ekran varsa ikinci, yani iki ekranı da aynı birbirine senkron bir şekilde çalıştırıyor yani. Aynı anda aynı işlemleri yapıyorsunuz. Bu genelde hastanelerde ya da başka yerlerde çoklu ekranlarda aynı görüntüyü vermesini sağlar. Kullanım amacını söylüyorum. Uzat sekmesi masa üstünü genişletmek, daha farklı bir alan yaratmak amaçlı bunu kullanabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bir tarafta film izlerken diğer tarafta farklı bir uygulamayı açabiliyorsunuz. Sadece ikinci ekran ise iki, hangi ekran ikinci ekran olarak atadıysanız o ekranın da o işlemleri yapıp diğer ekranı da kapat, kapatmayı sağlıyor. Sadece bilgisayar ekranı seçerseniz de ana ekran seçiyor. İki tane ekran var bakın. Biri monitör, biri bilgisayar monitörü. Laptop gibi düşünün burayı. Kasa birinci ekransa birinci ekran, bu ikinci ekran oluyor. Burada bir ve iki diye tanımladıklarımız oluyor. Hangisini tanımlarsanız bakın iki diye seçenek çıkıyor.
Gelişmiş görüntü ayarları geldiğimizde ekran türümüzü görüyoruz. Görüntü bilgileri, ekran kartının özellikleri, masaüstü çözünürlüğü, etkin sinyal çözümleme. Yani diyor ki şu an diyor sizin diyor masaüstünüz çözünürlüğünüz Full H D diyor. Etkin sinyal çözümleme yani toplam televizyonun verebileceği maksimum sinyal dört K diyor. Yenileme hızı ise altmış hertz'den biraz daha az olarak tercih edilmiş. Bu da monitörün özelliği. Bit derinliği olarak diyorsa da sekiz bit, yani renk çözünürlüğü, renk gamutu sekiz mi on altı, sekiz var, on iki var, on altı var bildiğim kadarıyla. Renk uzayı diyor. Y C B R dört yüz yirmi. Renk alanı da S D R yani standart bir dinamik aralık. İkinci ekran çözünürlüğü demiş. Detayları vermiş, monitör bilgileri. İsterseniz buradan, eskiden buradan da ayarlanıyordu. Şimdi yeni buraya girmiyoruz. Buradan altmış hertz, elli dokuz, dört, dokuz yüz kırk hertz seçenekleri var. Ya da elli hertz var. Şebekenizin durumuna göre, ama otomatik olarak ne verdiyse çok fazla bozmamanızı tercih ederim. Bazen çözünürlüğü düşürüp buradaki hertzi yetmiş beşe çektiği olabiliyor. yetmiş beş gözüktüğü oluyor. Burada da grafik performans tercihi masaüstü uygulaması mı yoksa Microsoft Store, yani masaüstü uygulamalarım daha yüksek bir şekilde, e, detaylı versin yoksa Microsoft Store uygulaması mı? Genelde masaüstü olarak kalıyor. Burayı bozmanıza gerek yok. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.